Komple İslam dünyasının ekonomisini düşünün. Kaç tane bankası var elinde? Yok. Size İslami bankacılık diye yuttururlar. Ne var? Kuveyt Türk var. Başka? Bankas ne? Albaraka var. Bank Asya vardı, kapandı. Türkiye Finans var. Evet. Hepsi de, bakın hepsi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti bankacılık yasasına bağlıdırlar. Hepsi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti İcra ve İflas Kanunu'na bağlıdırlar. Türkiye'de İslami hiçbir şey yoktur. Kurum olarak. Diyanet dahildir buna. Türkiye laik, demokratik, insan haklarına saygılı bir dev, cumhuriyettir, devlettir. Öyle değildir ama tanımı böyledir. Öyle değildir. Laik değildir yani. İnsan haklarına saygılı der, değildir. Hukuk devleti der, değildir. Tanım böyledir ama anayasada. Ama demokrasi der, değildir. Ben demokrasici değilim ha. Bunu da ifade edeyim. Ben Müslümanım. Ben demokrasici değilim. Ben dünyanın hiçbir yerinde de demokrasinin olduğuna inananlardan da değilim. Ben dünyanın hiçbir yerinde hukuk devletinin olduğuna da inananlardan değilim. Dünyanın, dünya üzerinde şu anda bir hukuk devleti yok. Dünya üzerinde demokratik bir devlet yok. Dünya üzerinde laik bir devlet yok. Var olduğunu söyleyenlerle çatır çatır istedikleri platformda tartışırım.